Selam dostlarım, yepyeni bir Legend of Constellation videosuyla sizlere beraberim. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceğim, yapacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi riskimi ve kendi paramı yönetiyorum. Dilerseniz siz de kendi riskinizi ve paranızı yönetebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı indirmek isterseniz, siz de kazanmak isterseniz videonun açıklamalar kısmında oyunu indirebileceğiniz bağlantı linki mevcut. Dilerseniz siz de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen kaldığımız yerden devam edelim videomuza. Şöyle kazançlar kısmındaki bütün N F T'lerimizi görüyorsunuz ki aynı saate denk getirdim ve aynı anda hepsini toplayacağım. Özellikle beklettim arkadaşlar, videoda hep beraber toplayalım diye. Şimdi görüyorsunuz ki yukarıdaki hemen arkadaşlar şöyle cüzdanımızdaki loglarımız hiç yok. Şu an sıfır. Öncelikle taraflar kısmındaki bütün N F T'lerimizi bir toplayalım. Toplamda bize ne kadar bir getirisi olacakmış hep beraber bunu görmek istiyorum. Dolayısıyla daha sonrasında bu N F T'leri yerleştirdiğimizde toplamda bize ne kadar bir kazanım elde ettiğini hep beraber göreceğiz. Daha sonrasında bilgiler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Kafanızdaki bütün soru işaretleri buralardan kaldırılacak. Ben yapmadığım hiçbir şeyi size anlatmıyorum arkadaşlar. Kendim yapıyorum, deneyimliyorum, tecrübe ediniyorum. Dolayısıyla da böyle bir sistem var. Burada para kazanılıyor. Dilerseniz siz de böyle bir sistem içerisinde para kazanabilirsiniz diyerek bu videoları sizlere paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an hemen tekrar gelelim. Bakalım toplam altmış dört tane log kazanmışız sadece madenlerden. Bakalım şu an yirmi üç dolar. Evet, yirmi üç dolar sadece madenlerden. Şöyle bir kazanca gelelim arkadaşlar. Şöyle bir hepsini toplayalım. Evet, üç yüz üç dolar da N F T'lerden gelmiş arkadaşlar. Hemen buradan tekrar geri diyelim. Toplamda sekiz yüz otuz sekiz tane lokumuz var. Şu an hemen yukarıya geldi. Demek ki benim günlük kazancım arkadaşlar dokuz yüz iki nokta dört lok. Şu an için dokuz yüz iki nokta dört lok arkadaşlar. Bakalım üç yüz yirmi altı dolar. üç yüz yirmi altı nokta altı dolar benim günlük, e, kazandığım, e, meblağ arkadaşlar. Şu an bunu canlı canlı sordunuz. Bana siz de gördünüz. E, soruyorsunuz sürekli hocam günlük kazancınız ne kadardır? İşte ne yaptınız, ne ettiniz? Bununla alakalı şeffaf bir şekilde bilgi verir misiniz diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz benim günlük kazancım şu an sizlerle beraber canlı bir şekilde bunu gerçekleştirdim. Şu an saate bakacak olursak on beş otuz üç, bugün günlerden cuma. E, videoyu zaten on dakika boyunca konuştuktan sonra size bilgiler aktardıktan sonra zaten bunu hemen yayınlayacağım. Dolayısıyla kesme, kırpma, ekleme, çıkarma, bölme bende yok arkadaşlar. Ne yaptıysam onu size aktarmaya çalışıyorum. Hesabımızda bin üç yüz kırk beş dolar var. Hocam işte ne yapacaksınız? Parayı çekecek misiniz? Bugüne kadar ne yaptınız? Ne kadar çektiniz? Arkadaşlar bir şey falan çektiğim yok. Şu an için yatırımlarıma devam ediyorum. Ben zaten otuz gündür bu piyasanın içerisindeyim. otuz günde toplamda yirmi iki tane N F T satın almışım.
Yani şöyle ben bakacak olursam tabii ki ben de kendim oturup bazen düşünüyorum. Şu ana kadar acaba ne kadar bir yol kat ettik diye kendi kendime sorduğumda benim arkadaşlar şu ana kadar satın aldığım N F T'ler içerisinde, hatta şöyle bir satın almalar kısmına gelelim. Şöyle Draco'muza geçelim. Arkadaşlar beş yıldızlı, altı yıldızlı, yedi yıldızlı, sekiz yıldızlı, dokuz yıldızlı, on yıldızlı, on bir yıldızlı N F T'lerimi e, zaten bugünkü kazandığımla beraber, hatta şöyle on iki yıldızlı N F T'nin de bir parçasını, yani yüzde on beşlik bir parçasını sadece benim N F T'lerimden gelen kazımlarla beraber bütün hepsinin şu an R O I süresi tamamlandı. Yani tekrarlıyorum, benim bugün otuz günüm, otuz günün içerisinde çıktı aldığım buradaki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir, on ikinin de yüzde on beşlik kısmındaki bütün yatırdığım parayı geri dönderdi bana. Peki hocam bu paralar nerede diye soracak olursanız arkadaşlar biliyorsunuz ki on ikiyi aldık. Daha sonrasında on üçü aldık. N F T'lerimiz hala kazmaya devam ediyor ve bizim koyduğumuz parayı katlamaya devam edecek. Hocam peki nereye kadar gideceksiniz, artık nerede dur diyeceksiniz diye soracak olursanız arkadaşlar sistem durmadığı sürece bizim şu an korkmamızın, paniklememizin, sıkıntıya girmemizin hiçbir anlamı yok. Çünkü neden? Sistem şu an çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz üzere yeni N F T'ler çıkardılar. Bir önceki videolarda bu N F T'lerin getirilerini, günlük R O I sürelerini, toplamdaki ne kadar bir kazanç elde edeceğinizi teker teker hepsini anlattık. Bu videoda çok fazla bunun içeriğine girmek istemiyorum. Peki hocam siz büyük ayıyı alacak mısınız? Şu ana kadar almadığınız, aradan birkaç gün geçti. Şu anda bir etkinlik varmış. İşte yüz dolar bir etkinliği varmış. Hocam bunu neden almıyorsunuz diye soracak olursanız. Arkadaşlar ben ilk etapta kaçanı kovalama peşindeydim. Ve biliyorsunuz ki birkaç gün önce hemen on üç yıldızlı bir N F T'miz vardı. Ve bu Draco N F T'mizi hemen satın aldık. Toplamda bize bin iki yüz tane lok tekrar e, iade etti. Hatta şöyle tekrar geri gelelim. Sırt çantamıza şöyle girecek olursanız hala arkadaşlar şurada ejder ruhumuz altı yüz tane kadar var. Birazdan bunu da aslında kullanmak istiyorum. Ben aslında bir tane e, dokuz ya da on yıldızlı bir Draco satın aldıktan sonra bunu üstüne eklemek istiyordum ama belki bütçesi olmayan arkadaşların da şevklerini kırmak istemediğim için, dolayısıyla her şey de para değil benim gözümde. Dolayısıyla bir yerde kazanacak bir para varsa bunu hep beraber ben kazanmanın peşindeyim. Dolayısıyla bu uygulamaya girdim. Dedim ki arkadaşlar böyle bir uygulama var. Evet, bu uygulama içerisinde para kazanılıyor. Siz de bu uygulama üzerinden para kazanabilirsiniz dedim. Hem şöyle sohbetimize devam edelim hem de şöyle N F T'lerimizi yerleştirelim ki arkadaşlar bir yandan da boşta kalmasın. Bir sonraki videoda tekrar zaten bunları toplarız.
Hemen şöyle kısacık bir bilgi de vermek istiyorum. Ben kazancımı sizlere beraber paylaşıyorum. Bir yerde kazanç var. Evet arkadaşlar, davet ediyorum. Diyorum ki böyle bir kazanç var. Siz de bu uygulamayı kullanmak isterseniz buyurun gelin diyorum. Şimdi bazı arkadaşlar uyanıklık yapıyorlar. Bazı arkadaşlar işte diyorlar ki zaten biz orada kazanıyoruz. Kazancımıza daha fazla işte kazanç katalım. İşte kendi referanslarımızı verelim. Bizim referanslarımızla beraber girsinler. Ya da biz zaten bu oyuna dahil olduk. Dahil olduktan sonra kendimiz evdeki eşimizin, dostumuzun, annemizin, babamızın e, telefonlarındaki e, tekrar bu uygulamayı indirelim ve kendi referans kodlarımızı yazalım. Dolayısıyla üst taraftaki bize ilk başta referans olan kişinin e, gelirini keselim diye düşünüyor olabilirler. Şimdi arkadaşlar bunlarla alakalı ben gerçekten de sağdan soldan çok duyumlar aldım. Ben kendime takip ediyorum tabii. İnsanlar siz de bu işi öğrendikten sonra kendiniz bir alttakinin ya da onun bir alttakinden e, toplamda ne kadar üyenin dağıldığını görebilirsiniz. Arkadaşlar bu oyun öyle bir oyun ki nasıl ki ben böyle bir sistemin olduğunu size anlattım. Sizin de para kazanmanızı istedim. Uygulama elden ele, dilden dile insanları birbirine teşvik ede de gidiyor arkadaşlar. Yani buradaki amaç birbirlerine insanların yardımcı olmasıyla çığ gibi büyüyen bir sistem. Dolayısıyla biliyorsunuz ki büyük ayı geldiğinde yapılan duyuruda siz büyük işte yatırımcıların, destekçilerimizin olmadığı sürece bizim ilerleme gibi bir şansımız söz konusu değildir diyen koskocaman şirket olan L O C bile bunu diyorsa buradaki amaç nedir? İnsanların birbirlerine paylaşması, daha fazla kitlelere ulaşması. Ama biz birbirimizin altındaki hesaplardan açarak bir üsttekinin önünü keserek yani e, bu sistemin e, ilerlemesinin önüne kesiyoruz. Kendi kendimize belki doğru yaptığımızı düşünebiliriz. Kazançlarımızı daha fazla artırabiliriz diye düşünebiliriz ama arkadaşlar ben böyle bir sistem olduğunu ve böyle bir sistemden para kazanılacağını size anlattım. E, dolayısıyla siz de bunlara dikkat ederseniz sizin için de daha iyi olur. Çünkü neden? Bir, bir, birisi bir altındakinin önü önünü kesmek için eğer ki tekrar ikinci bir hesap açarsa ve bir üsttekinin alımları durduruldu, sadece dışarıya bir miktar para sürekli çıkışı sağlandığında sistem evet şu an beta sürümünde ama tamamen profesyonel bir hayata geçtiğinde bunların önü tamamen kesilecek. Belki hesaplarımıza da sıkıntı olabilecek. Dolayısıyla ben nasıl ki burada her yaptığım harekette N F T satın alıyorum ve başka bir hesaba girmiyorum. N F T'lerimi çoğaltmaya devam ediyorum. Siz de buna eğer ki dikkat ederseniz sevinirim. Benim kendi kitlem için ben söylüyorum.
Benim kendi Telegram sayfamda beni takip eden, beni iki iki buçuk senedir takip eden benim ekibim gerçekten de profesyonel şekilde olaya yaklaşıyor. Ben onlara böyle bir sistem olduğunu söyledim. Onlar şu an para kazanmaya başladılar. Paralarını katlamaya başladılar. İnşallah daha da fazla kazanırlar. Kazançlarını da daha fazla ileri taşırlar. Ben onlardan duydukça hoşuma gidiyor. Gerçekten de mutlu oluyorum. Çünkü neden? Benle beraber onlar da kazanmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Hemen onu anlatmak istiyorum. Videoda çok fazla aslında uzun tutmak istemiyorum. Kimsenin de kafasını şişirmek istemiyorum. Şöyle hemen arkadaşlar, on üç yıldızlı Draco etkinliği biliyorsunuz ki tükenmek üzere, bitmek üzere, ayın sekizinde bitecek. Dolayısıyla eğer ki bütçesi olan arkadaşlar hocam büyük ayı mı on üç yıldızlı Draco mu diye soracak olursa arkadaşlar ayın sekizine kadar on üç yıldızlı Draco'yu bütçemiz varsa tabii ki almak mantıklı. Hocam siz ne yapacaksınız derseniz benim on üç yıldızlı Draco'm zaten var arkadaşlar. Şu an hesapta bin üç yüz kırk beş dolarımız var. Artı dokuz yüz iki tane de lokumuz var. Ee, ben yani hafta sonu olmasa da diğer haftanın başında arkadaşlar, yani benim stratejilerimden bir tanesi bütçemizde el verirse istediğimizde yakalayabilirsek üç bin otuz iki dolarlık satın alma işlemini gerçekleştireceğim. Tabii ki ben buradaki yüz dolarlık paketten yararlanamayacağım. Çünkü neden? E, ayın yedisinde son olacak. Bugün ayın arkadaşlar altısı. Dolayısıyla ben buna yetişemeyeceğim ama yüz dolar artık fazladan vereceğiz ve üç bin otuz iki dolara bu satın alma işlemini gerçekleştireceğiz ve zaten bunu da videoda sizle paylaşacağım. Sıkıntı değil. Yani ben üç bin otuz iki dolarlığı almak istediğim için hocam neden peki düşük paranıza göre almayacaksınız diye soracak olursanız arkadaşlar zaten benim üç yüz elli, üç yüz yirmi, üç yüz elli dolar arasında zaten günlük bir kazancım var. Birkaç gün daha bekledikten sonra, yani çünkü biliyorsunuz ki ne kadar büyük N F T alırsanız R O I günü o kadar kısalıyor. Dolayısıyla bu on bir yıldızlı N F T'yi satın aldığımda toplamda bana on sekiz bin dolar olarak totalde geri verecek ama günlük kazancım yüz elli dolar daha eklenecek. Yani e, dört yüz dolara kadar e, günlük kazancım benim yükselecek. Dolayısıyla eğer ki R O I süresi kısa olmasını isteyen yatırımcılar varsa büyük ayıyı almak onlar için mantıklıdır diye söylüyorum. Tabii on üç yıldızlı Draco'yu satın almak birinci olanağımız. Eğer ki yok hocam bizim işte uzun vadede değil bizim kısa vadede e, biz günlük kazancımızı artırmak istiyoruz eğer ki derseniz büyük ay arkadaşlar. Yani çünkü neden? Burada R O I süresi gerçekten de kısa olduğu için. Hemen şöyle sırt çantamıza gelelim. Şimdi arkadaşlar buradaki ejderha ruhlarını sizlerle beraber kullanmak istiyorum. Hemen siz de bunları görün istiyorum. Kahramanlar kısmına geldik. Hemen şöyle aşağıda bir tane beş yıldızlı bir tane Draco'muz vardı. Hemen bu Draco'muzu şöyle yıldız yükseltmesi düğmesine bastık. Şu an görüyorsunuz ki doksan tane kullanmak gerekiyormuş. Şu an baktınız arkadaşlar benim hesabımda altı yüz dört tane var. Şöyle yıldız yükseltmesi dedim. Evet şu an kullandık arkadaşlar.
Tekrar hemen şöyle geri gelelim. Hesabımıza beş yüz on dört tane ejder ruhumuz geldi arkadaşlar. beş yıldızdan altı yıldıza getirdik. Şimdi diyor ki altı yıldızdan yedi yıldıza getirmek için toplamda yüz altmış beş tane daha ejder ruhu verirseniz toplam çıktı yüz yetmiş üç dolar olan bu N F T toplamda dört yüz sekiz dolar olarak size geri gelecektir diyor. Tekrar hemen şöyle yükseltme düğmesine bastık. Hemen şu an gördüğünüz arkadaşlar yükseltme işlemimiz gerçekleşti. Şu an yedi yıldızlı bir N F T'ye sahibiz. yedi yıldızlı N F T'yi sekiz yıldızlı N F T'ye yükseltmek için toplamda üç yüz tane daha ejder ruhu istiyormuş. Bizde üç yüz kırk dokuz tane var. dört yüz sekiz dolar olan şu an toplam çıktığımızı dokuz yüz on yedi dolara yükseltmek için tekrar yıldız yükseltmesine bastık. Evet, şu an gördüğünüz arkadaşlar bunu da yükselttik. Toplamda bizim şu an sekiz yıldızlı bir tane N F T'ye sahip olduk. Toplamda çıktı bize dokuz yüz on yedi dolar. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Hemen şöyle tekrar geri gelelim. Toplam bizim kazancımız şu an dokuz yüz on yedi dolar olacak. Peki hocam beş yıldızlı Draco'muzun fiyatı neydi? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, toplamda elli iki dolar bize geri dönüş sağlayacak olan bu N F T'miz biz sekiz yıldızlı yaptığımız için arkadaşlar toplamda dokuz yüz on yedi dolar bize geri kazanım sağlayacak. Yani sekiz yüz dolar, sekiz yüz, sekiz yüz yirmi dolar kadar bir e, karımız oldu. E, toplamda dört yüz otuz dolarda, e, dört yüz otuz dört dolarda loklardan gelmiş oldu arkadaşlar. Yani bin iki yüz dolarlık kadar e, bir kar elde etmiş olduk on üç yıldızlı N F T'yi satın alınca. Şöyle kazançlar kısmına geldiğimizde şu an görecek olursanız arkadaşlar yukarıda sekiz yıldızlı bir N F T'miz var. Aşağıda yedi yıldızlı bir N F T'miz var. Onun altında altı yıldızlı bir N F T'miz var. Hemen şöyle aşağıya geliyoruz. Bakalım beş yıldız N F T'miz hala duruyor. Toplamı bir sayalım arkadaşlar. Normalde yirmi iki tane bizim N F T'miz vardı. Şu an kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet arkadaşlar, toplamdaki bütün N F T'ler e, yansıdı. Yani toplam kazancımız e, yaklaşık N F T'lerle beraber bin beş yüz dolara kadar geldi arkadaşlar. Yani on üç yıldızlı Draco'yu aldığımızda ekstradan bize bin beş yüz dolar da cebimize kar kaldı. Gördüğünüz ki N F T'ler üstüne eklendi. Yani ne demek bu? Kısaca tekrar anlatıyorum. Benim elimde beş yıldızlı bir N F T'm vardı. Toplamda bana elli dolar getirecekti. Ben Bunun üzerine altı yıldızlıyı aldım, yedi yıldızlıyı aldım ve sekiz yıldızlıyı aldım. Hemen toplayalım. dokuz yüz dolar, bin üç yüz dolar, bin dört yüz, bin beş yüz dolar. Evet, dört yüz otuz dolar da orada yaklaşık iki bin dolar arkadaşlar. iki bin dolar bana on üç yıldızlı N F T şu an kar bıraktı. Evet, dillere destan, gerçekten de e, akıllara zarar. Bunlar gerçekler. Bunları, bu böyle videoları kimse sizlerle paylaşmaz. Dolayısıyla üç bin iki yüz dolara satın aldığımız bu N F T'miz e, bize iki bin dolar tekrar geri dönüş sağladı. Hem de ben videoyu beklettim, bekletmeseydim yirmi dört saat içerisinde bu işlem gerçekleşecekti. Şu an bakalım üç bin iki yüz otuz dört dolarlık bu N F T'miz bize hemen hemen bin iki yüz dolara kadar düştü arkadaşlar. Gelişi bize bu oldu. Evet arkadaşlar, bir kusurumuz varsa affola, elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar ettiğimiz tecrübeleri size anlatmaya çalıştık. Sizlere aktarmaya çalıştık. Dilerim ki çok fazla insana bu videolar ulaşır. Videolarımı paylaşın arkadaşlar. Lütfen videolarımı paylaşın. Videolarıma yorum yapın ki bu çektiğim videolar ne kadar sağlıklı oldu, ne kadar kitlelere ulaştı. Bunu görmek istiyorum. Videolarımı beğenin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.